Yamaçaltı, Yedi Yol, Tarlabaşı, Yardımcı, Tunuk, Ovabeyli, Mutlukaya, Kızbozan. Şanlıurfa merkeze bağlı bu köyler ağalığa karşı mücadele başlattı.
Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, kahrolsun ağalık!
Devletin 1978 yılında dağıttığı toprakların 1987 yılında zorla ellerinden alındığını söyleyen köylüler kapılarını ulusal kanala açtı.
Toprak reformu olduğu zaman şenlik ve bayram vardı.
Ekibimizin ilk durağı Yamaçaltı köyü oldu.
Biz gariban insanız yani. Ya bir yere başvursak mesela müracaat etsek ulaşamıyoruz. Çünkü Şanlıurfa'da ağaların eli çok uzundur. Yani hala ağalık devrini yaşıyoruz ve biz mağduruz yani.
Kendilerine dağıtılan toprakları 12 yıl ekip biçtiklerini söyleyen köylüler toprakların kirasını ödediklerine dair belgeleri de gösterdi.
12 yıl ödediğimize dair elimizde belgelerimiz var. Peki nasıl hak sahibi olacaksın? Yani bir evde oturduğun zaman kirasını ödediğin zaman ev sahibi seni zorla çıkaramaz.
Ancak ağalar köye okul yapılacak, cami yapılacak bahanesiyle boş kağıda imza attırdığı köylülerin elinden topraklarını aldı.
Babalarımız okul okumamış, cahiller. İşte demişler gel imza atın buna, bilmem buna imza atın, cami yapacağız, okul yapacağız, kandırarak. Zaten şu an imzaları ve parmak basmışlar o zaman. Cahillerinden faydalanıp biz ellerinden kandırıp onu aldılar yani.
Ağalığa baş kaldıran bir başka köy ise Yedi Yol.
Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, kahrolsun ağalık!
Köyün etrafı tel örgülerle çevrilmiş. Yanıtı da oldukça ilginç. Köylüler ağanın toprakları köylülerden korumak için böyle bir yola başvurduğunu belirtti.
Daha önceleri Doğu Almanya ile Batı Almanya arasında yapılan Berlin Duvarı, İsrail ile Filistin arasında yapılan utanç duvarı. Kimse sitemde bulunmasın. İsrail Filistin'e şöyle yapmış, Almanya şöyle yapmış. Bütün medya gruplarına sesleniyorum, başbağına sesleniyorum. Gelsinler görsünler. Bu bir utanç duvarıdır. Bize yapılmış bir zulümdür. Utançtır bu.
Köydeki erkeklerin büyük bir bölümü çalışmak için başka bölgelere gitmiş. Kadınlar çoğunlukta. Onlar da sitemini dile getiriyor.
Hepsi ağaya mı? Hepsi ağaya mı? Yeter, yeter, yeter. Çalışıyor, çalışıyor artık ben de hastayım.
Ve Tarlabaşı köyü. Köylüler ağanın topraklarını gösteriyor. Uçsuz bucaksız. Köyde okul yok. Okul yapılması için girişimde bulunulsa da bir sonuç alınamamış.
Okul yeri istedik. İlkokul yerimiz var. Eskiden yapmışlar. Ortaokul yeri için bizim muhtar istemiş. Agalardan vermemişler. 2-3 dönemlik yer istemiş. Onu bile vermemişler. Yani çocuklarımızı buradan ta Urfa'ya kadar gönderemeyiz.
Bu köy hepsi fakirdir. Her birisi 14 çocukları var, çoluk çocukları bak hepsi fakirdir. Tarla istiyorlar. Bunlar hepsi tarla istiyorlar. İşe gidiyorlar, beceremiyorlar.
Yani çok sefiller ha, çok sefiller.
Köylülerin isteği ise ellerinden alınan tarlaların toprak reformuyla bir an önce geri dağıtılması.
Ya tamam.